Harry Potter nasıl olmalı? Sırlar Odası benim için... Ah, bir şey parçaladım. <laughs> Aa, korkunç. Ama Rowling'in niye bir baba figürüne ihtiyaç duyduğunu asla anlamadım. Sirius Black'i ben hiç sevmedim, beğenmedim ve bence gerçekten ölmesi gerekli. Hatta hiç buraya konulmaması gerektiğini düşünüyorum. Gerçekten çok seviyorum ama ölmesi gerekliydi. Neden? Sebebine gelelim. Yılanım gel gel. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Harry Potter hakkında bir video çekiyorum ya. Dünyanın en mutlu insanıyım. Harry Potter benim hani en sevdiğim serilerden biri. En sevdiğim filmlerden dizi yok. Film. <laughs> Kitapları da güzel. Bakın kitapları gerçekten çok güzel. Ben de kitaplarını bayılıyorum ve bilmiyorsanız koleksiyon videom var. Koleksiyon videomu izleyebilirsiniz. Bugün ise Harry Potter nasıl olmalı, nasıl bitmeli, hangi karakterin olup olmaması konusunu konuşacağız. Bence çok eğlenceli bir video olacak. İlk başta başlamamız gerekirse felsefe filmiyle başlıyorum. Felsefe Taşı filmi. Felsefe Taşı'nda hayaletler yoktu ve bizim ilk başta göreceğimiz şeylerden biri hayaletlerdi. Sadece Sir Nicholas vardı. Diğer hiçbir hayalet yoktu ve bence olması gerekliydi. Özellikle başlarına bela açan hayalet var bir tane. Onun olması gerekliydi ama yoktu. Ve bence kesinlikle bu hayalet alemini daha fazla göstermeye gerektiğini düşünüyordum. Çünkü Hogwarts hem insani hem de bir yandan ruhsal bir yer ve o yüzden birçok hayaletin de orada barındığını biliyoruz ve bunu hani iki tane falan hayaletle değil de bir sürü hayaletle göstermeleri bence çok daha güzel, çok daha eğlenceli ve daha mistik yapardı. Felsefe Taşı'nda bence bu eksiği olduğunu düşünüyorum. Bir yandan da zaten bütün seri boyunca Voldemort'un kitaplardan konuşursak gözleri kırmızıydı ve bence gözlerinin hala kırmızı olması gerektiğini düşünüyorum. Bütün seri boyunca. Baktım, bunu yapan birçok video var ve hatta belki buraya koyarım. Korkunç gözüküyor ama zaten Voldemort korkunç biri. İkinci kitaptan bahsedersek, yani Sırlar Odası'ndan. Sırlar Odası benim için... Ah, bir şey parçaladım. <laughs> Sırlar Odası benim için filmi ve kitabı olarak çok özellikli bir kitap değil ve benim hatta en sevmediğim kitaplardan biri. Çünkü Sırlar Odası çok gereksiz, tamam anladık okey gibi şeklinde bir kitaptı. Yani benim en beğenmediğim kitap Sırlar Odası. Neden bilmiyorum. Gereksiz. Ve hani Basilisk'in gelmesi olayı falan bir şey çok eleştirmeyeceğim. Çünkü Sırlar Odası'yla filmi biraz da benzer şeyler ve Sırlar Odası benim için hani tamam yeterli, kalsın kenarda diyebileceğim bir kitap ve film. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ama sahneler, hani çekimler falan güzel. Ben filmini beğeniyorum ama En beğenmediğim filmlerden de biri biliyor musun Sırlar Odası? Aa, korkunç. Üçüncüsüne geçersek Harry Potter nasıl olmalı konusunda. Üçüncü film Azkaban Tutsağı. Kitabı da öyle. Filmleri ve kitaplarına baktığımız zaman Sirius Black'in önemi çok büyük kitaplarda. Özellikle Harry Potter'ın hayatında. Çünkü bir baba figürü olarak. Ama Rowling'in niye bir baba figürüne ihtiyaç duyduğunu asla anlamıyorum. Ben Sirius Black'i sevmeyen biriyim. <laughs> Yani size çok garip gelecek ve ben sevmiyorum. Yani Sirius Black'i hiçbir şekilde ısınamadığım, hiçbir şekilde Sirius Black'i benimseyemedim ve Sirius Black'in ölmesine sevindiğim bir karakter. Yani beni çok linçleyecek misiniz, nefret edecek misiniz bilmiyorum ama Sirius Black'i ben hiç sevmedim, beğenmedim ve bence gerçekten ölmesi gerekli. Hatta hiç buraya konulmaması gerektiğini düşünüyorum. Sadece ve sadece 3. kitabın bence konusunu bulamayan Rowling, Sirius Black'i koyalım da bir konu olsun, bir baba olsun diye koydukları bir karakterdi ve çok gereksiz bir karakterdi. Her karakterin bir işi var. Mesela Lupin. Lupin hiçbir şekilde ihtiyaç duyduğumuz bir karakter değildi ama bizi son kitapta da olsun, son filmde de olsun hani ölmesiyle bizi bile duygulandıran bir karakterdi. Ama Sirius Black bir anda öldü ve bir anda ölünce kimsenin duygulandığını görmüyoruz. Yani Harry Potter evet duygulanıyor, evet çağırıyor, bağırıyor ama diğer filmler artık diyorsunuz ki bitmiş. <laughs> Yani Sirius Black için bir amaç, bir heyecan, bir şey yok ve bu bence Sirius Black karakterinin daha önemsiz, daha sade ve gereksiz olduğunu anlatıyor. Neymiş? Sirius Black hapishaneden kaçmış. Tebrik ederiz. Ay bir olay yaratalım hemen diye yarattıklarını düşünüyorum Sirius Black'e. Bakın. Burada sinirlenebilirsiniz ama ben Sirius Black'i sevmiyorum. Dizide kimi sevmiyorum diyorsanız o da Sirius Black çünkü gereksiz bir baba figürü. Dördüncü filme ve kitaba geçersek de dördüncü film ve kitap bence çok güzel film ve kitap. Yani bayağı iyi. Bayağı. Voldemort'un yine kırmızı gözüne takmayacağım kafayı ama bence her şekilde güzel güzel işleyen, güzel güzel bir seride sırada giden ve heyecanlı güzel bir kitaptı bence. Yani benim okeylediğim bir seri bölümü, dördüncü bölüm. Beşincisiye geçersek Zümrüt-ü Anka. Zümrüt-ü Anka'da Sirius Black ölüyor. Tamam. Ve bence kitabıyla filminin de aynı gittiğini düşünüyorum. Çünkü kitabı daha çok Hogwarts'a dönüyordu. Ve çoğu Hogwarts dönme sahneleri de zaten filmde vardı. Çünkü en çok galiba Hogwarts gördüğümüz şey Zümrüt Anka ve sadece sonunun heyecanı bile bize artık biz karanlık evrene geçiyoruz görünümünü veriyordu. Bence Zümrüt Anka gerçekten güzel ve anısal olarak bir yandan Voldemort'un neyi aldığını, neyin kaderi olduğunu, her şeyi anlamamız ve Neville'la, özellikle kitaplarda Neville'la Harry'nin hani birbiriyle olan bağlantısı, aynı günde olmaları, hani karışma, kafanızda deli gibi sorular. Hani bunların kendi çapında eğlenmesi bence bir muamma ve güzellik. O yüzden Zümrüt Anka'ya bayılıyorum. 6. seriye bakarsak. Kimse filmlerini beğenmiyor 6. filmin. Yani filmi gerçekten Harry Potter'ın en kötü filmi olarak söylüyorlar. Çoğu siteye baksanız da, Harry Potter hayranlarına söyleseniz de. Ama ben filmetoloji olarak baktığımızda Gençliklerin artık hani bir aşka ve genç yetişkin bir ergence bir döneme girdiğini görüyoruz ve bunu artık görmemiz gerekiyor. Çünkü yaşı gereği bunu hiçbir zaman hiçbir filmde bize bunu göstermiyorlar. Hiçbir arkadaş ilişkisini göstermiyorlar. Hani sadece diyorsunuz ki bunlar arkadaş ama değiller. Hiçbir şekilde değiller. Sadece küçük detaylarla veriyorlar ve Harry Potter küçük detaylarla ilerleyen bir film. Ama Melez Prens bize daha çok bunu küçük detayı bariz bir şekilde bize gösteriyor. Ron'la Hermione'nin ilişkisi, hani Harry'nin ile Ginny'nin ilişkisini. Yani ama sonu Dumbledore'un ölmesiyle hem kitabı hem de filmi ölümsüz kılıyor. Çünkü Dumbledore baştan aşağı mükemmel yaratılmış, mükemmel düşünülmüş, detaylarla dolu, hayatı ve geçmişi savaşlarla geçmiş çok güçlü bir karakter ve benim de Harry Potter serisinde bayıldığım en iyi birincisi, ikincisi de Harry Potter zaten. Ama Dumbledore hani size anlatamayacağım şekilde zevkli, eğlenceli, müthiş, süper biri. Ve öldüyse bu zaten onu ölümsüz kılar. Ki filmde de ve kitapta da bunu ölümsüz kılındığını asaları kaldırarak ve Harry Potter'ın Sirius Black ağlamadığı kadar Dumbledore ağlayarak bize bunu gösteriyor. Ki bence zaten Sirius Black ihtiyacımız yok. <laughs> Dumbledore öldü ya, artık o film ve kitap ölümsüzdür ki Severus Snape karakteri işte o an yükseliyor. Bir yıldızlarda, bir yıldızlarda. 7. filme geçersek. 7. film benim için bir olay. <laughs> Yani part 1, part 2 bölmeleri bir tık güzel ki şöyle son filmi beklerken canınız çıkıyor. <laughs> Part 2 hani part 1 geliyor, part 2 daha gelmiyor, kuduruyorsunuz çünkü Hogwarts'ta en büyük savaşı var. Artık hani Harry Potter'ın sonu, bunu görmek istiyorsunuz. Bu yüzden biraz kuduruyorsunuz ama bir yandan diyorsunuz ki bir bitmesin, bir bitmesin lütfen ama sonuçta bitiyor ve her şey için çok üzülüyorsunuz. Ki kitabı fevkalade, <laughs> yani son kitabı gerçekten güzel ama bence zaten en iyi sevdiğim en iyi kitabı Melez Prens. Kimse buna hayır diyemez. Ki tabii ki de bence filmde 6. filmden bahsediyorum şu an. Bir şeyler konulabilirdi, konulmadı. Neyse biz 7. filme geçelim. 7. film ise bakın part 1'i güzeldi bence, part 2'si de güzeldi. Hiçbir eleştiri yapmıyorum. Böyle bir şey olsa değiştirirselerdi bence güzel ilerledi. Lakin benim en çok takıldığım bir nokta var. Bakın bir nokta ile bunu sonlandırmak istiyorum. Harry Potter Voldemort'u yenen kişi değildi. Hani Harry Potter ve Neville hani ikisi birlikte doğdukları ve kaderleri birbiriyle bağlantılı olup da Voldemort'u öldürecek kişi ikisinden biri ya ve Harry Potter herkes odaklanıyor çünkü Harry Potter Voldemort'u gerçekten öldüren kişi. Bence Harry Potter Voldemort'u gerçekten öldüren kişi değildi. Voldemort'u gerçekten öldüren kişi bence Neville'dı. Çünkü son hortluluğu, son ruhunu parçalayan, onu öldüren kişi Neville'dı. Evet, o bir düelloda Harry onu artık kazanmış ve öldürmüş olabilirdi. Ama eğer, bakın, Sahneye bakarsanız oradaki patlama sahnesinde o patlama ona doğru gidiyor ve sonra patlıyor. Yani Harry Potter'ın gücüyle Voldemort orada karışıyor. Yani ruhu gittiği an Voldemort yerlerde zaten. O yüzden bence Voldemort'u Neville öldürdü. Harry falan değil. Neville'i burada alkışlıyorum. Harry kudur. Ama şöyle bir noktayı da basıyorum. Bence Harry Potter'da Harry ölmesi gerekliydi. Nefret ediyorsunuz benden biliyorum. Çünkü çok şey eleştirdim. Ama Harry Potter'ı gerçekten çok seviyorum ama ölmesi gerekliydi. Neden? Sebebine gelelim. Hangi filmi veya dizi izliyorsanız burada bir karaktere çok bağlanırsınız. Eğer gerçekten güzel anlatılmış ve güzel işlenmişse. Ki Harry Potter öyle bir karakterdi. Harry Potter öldürürseniz ve Harry Potter ölürse veya bir baş karakter, ana karakter, işlenmiş biri, deli gibi karakterin hani hayatı, hikayesi, tarihçesi, her şey işlenmiş biri öldürülürse o film, o seri, o kitap ölümsüz kılınır. Yani ve aklınızdan, hatıralarınızdan çıkmaz. Ve hikaye uzayamaz. Anladınız mı? Yani efsaneleşir ve uzayamaz. Bizimkiler ise lanetli çocuğu çıkartarak leş bir duruma düşürdüler. Ki lanetli çocuğu bir tık sevdim. Çünkü hani hayata dönüş, biraz daha o evrene bakış, hani biraz daha Severus Snape'i görüyoruz, Dumbledore'un konuşmasını görüyoruz. Evet evet zevke geliyorsunuz. Lakin bunların hepsi bir boş ve zaten hikayenin altta yatan şeyler de çok gereksiz ve Rowling buna nasıl imza attı zaten şoklar içindeyiz. Ama Harry ölseydi her şey bitiyordu. Her şey. Yani mesela şöyle bakın, HBO veya Warner Bros. Bunun dizisini yaptığı zaman Harry'den bir şey kaynaklanamayacaktı. Harry'den bir şey alamayacaktı. Harry Potter ölecekti. Öldüğü zaman da hikayesi bitmiş ve bizim için artık bir tatminkar bir şekilde, benim için yani tatminkar bir şekilde bitiyordu her şey. Hem unutulmaz olacaktı. Daha çok bu seri sevilecekti belki. Çünkü diyeceksiniz ki ay çok güzel bir beceri. Bilim kurgu film. Çünkü her bilim kurguda iyi kötüyü yeniyordu. Burada iyilerden çoğu kişi öldü. Sirius Black, Dumbledore, Severus Snape ölünce Lupin hani ve yani Weasley'lerden biri, hani siz üzülüyorsunuz. Gerçekten üzülüyorsunuz. Yani iyiler kaybediyor burada. Kötülerin yanında. Bunu görüyorsunuz. Gerçek bir savaşın şeyini görüyorsunuz kitaplarda. Filmlerde de aynı şekilde. Lakin Harry ölürse bu normal bir çocuk filmin çocuk kitabından çıkacaktı. Bence. Çünkü Harry Potter öldüğü zaman asıl iyinin kaybettiğini, asıl savaşın ne kadar canice olduğunu da gösterebilirdi bence. Önemini verebilirdi. Ha böyle olması da neye maruz bıraktı bizi?
Harry'nin çocukları var. <laughs> Harry işte neler oluyor neler bitiyor, daha fazla şey üretebiliriz. Ayrıca bu hikaye lanetli çocuk ile de devam etmiyor. Yani bir sürü hikaye var. Reddit'te, Twitter'da, sitelerde, hani size anlatamayacağım şekilde Wattpad'de bile bir sürü Harry Potter'ın devam hikayeleri var ve bunları kapatmak için Harry'i bitirmeleri gerekiyordu. Harry'i öldürmeleri gerekiyordu. Ayrıca bir konuya daha değinmek istiyorum. Ron'la Harry mi olma... Ay, Ron'la Harry mi? Ron'la Hermione mi olması lazım? Harry ile Hermione mi? Çok aradayım. Ben de o yüzden Hermione ile Harry'i tuttum ama Ron'la olmaları mantıklıydı ama bence Harry ile olmalı lazımdı. Çünkü ilişkileri normaldi. Rowling bile şey diye açıkladı. Ron'la Hermione ayrılıyorlar. Eğer ayrılacaklarını bildiğin bir karakterle niye bir araya getiriyorsun? Rowling yine gereksiz işlerde. Neyse, Rowling'i de severim. Çok az. Birazcık paraya düşkün bir kız. Yani benim ama en büyük takıldığım nokta Harry Potter'da Harry Potter ölmelidir. Nokta. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Harry Potter nasıl olmalıydı sizce? Benim hakkındaki düşüncelerim doğru muydu, yanlış mıydı, katılıyor musunuz, katılmıyorsunuz? Hepsini yorumda bekliyorum. Hepsini tartışalım, hepsini konuşalım ve hatta çekilişler yapmayı düşünüyorum. Hatta Harry Potter videolarını falan bayağı arttırmayı planlıyorum. Bunların hepsini istiyorsanız da beğenme tuşuna yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saçlarım çok uzadı ya. Of. Kesmeyeceğim. Aa, kesmeyeceğim.